Sabahın körü yolda tek başımayım. Cebimde umut var ama param kıyamam. Sistem bize yok der, biz yine buradayız. Tırnakla kazıdık, hayalden duvarı yıkarız. Sokakta büyüdük, düşsek de kalktık. Karanlıkta koştuk, güneşi anlattık. Hayat testse biz cevabız. Sıfırdan geldik, bak bizde dava var. Başımız dik, yolumuz açık. Gölge eden çekilsin, güneş bizim artık. Düşsek de kalkarız, yara bizim nişan. Gençliğin gücü bu, patlar içimizden volkan. El alem konuşur, biz iş yaparız. Hedef uzak mı, koşar ulaşırız. Bizi durduramaz beton, yasak ya da korku. Kalemle yazdık kaderi, yok bize yolun sonu. Kimi rap yapar eğlence, biz yazdık acıyı. Hayat sokakta, dinle bu melodiyi. Omzunda yükle ama gözde ışık. Bu gençlik bomba gibi, hep ileri hızlı. Başımız dik, yolumuz açık. Gölge eden çekilsin, güneş bizim artık. Düşsek de kalkarız, yara bizim nişan. Gençliğin gücü bu, patlar içimizden volkan.